Tıp tahsilinin öncüsü sayılır, pek çok hastalığa deva bulmasıyla bilinir. O, Gaziantep'in önde gelen evliyalarından.
Gaziantep velilerinden olan Şuaybzade Ali Akif Efendi Türbesi bayram arifesinde hanımların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.
Vallahi ben yıllardır gelirim. Huzuru buluyorum burada. Ve çok da sevdiğim bir yer. Bir Gaziantep'li olaraktan yani her zaman geldiğim için insanların gelip de dualarının kabul olmasını dile, dileklerimin en başına gelen budur benim için. Ya ben Allah'tan beklerim. Önce tabii ki Allah. Bunlar buradaki yatanların yüzü gözü hürmetine. Rabbim inşallah bütün herkesin dileklerini, muratlarını versin.
Büyük bir evliya bunlar zaten. O kadar duası kabul olan ziyaretçilerimiz var ki yurt içinden, yurt dışından gelenler var. Özellikle sınav dönemlerinde aşırı kalabalık oluyor ve gelenlerin hepsinin de dualarının kabul olduğunu tekrar teşekkür amaçlı geldiklerini söylüyorlar. Ümmeti Muhammed'in duasını kabul buyursunlar.
Aynı zamanda kendi kaleminden şifa kitabı bulunan Ali Akif Efendi, ölümünden bir an önce şu an türbesinin olduğu yere gelerek gömüleceği yeri işaret etmiştir.
Çocuğumda biraz konuşma problemi var. Biz onun için geldik. Konuşamadığı zaman e, işte anahtar falan dua ediyorlar. Anahtar açıyorlar. Üçlememiz gerekiyor. Biz üç haftadır üst üste buraya geliyoruz. Bugün son günümüz.
Oğlumun konuşma problemi vardı. Biz de aynı ailemizin e, demesiyle geldik buraya. İnşallah olur Allah'ın izniyle. Ya inanmak önemli zaten her şeyden önce. Bilmiyorum, buraya gelenler çok memnun kalmışlar. Hep duası falan kabul olmuş. Allah'ın izniyle inşallah bizimki de olur. Gelmelerini tavsiye ederim.
Çocuğum bu beş altı aydır kekeliyordu, konuşamıyordu. Hiç konuşamıyordu o da. Sonra büyüklerin önerisiyle burayı tavsiye ettiler, geldim. İki hafta, iki cuma oldu. Bugün üçüncü cumadır. İki hafta içinde gerçekten faydasını gördüm. Kekelemesi gitti.
Faziletleri saymakla bitmeyen evliya, Gaziantep halkı için büyük önem arz ediyor.